Ay! <laughs> Orada bir şey gördük arkadaşlar.
Beni uyandırırsan ben sana bir şey
Ya sus. Orada bir şey gördük. Ana o ne? O ne lan? O ne lan? O ne? O ne? O ne lan? O ne lan? Kim kamerayı döndürdü?
Bağırmayın ama bak.
Kim kamerayı döndürdü? Kim kamerayı döndürdü? Dur bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Git lan buradan git. Kış. Şimdi arkadaşlar dayım çeksin. Dur ben hemen tuvalet. Dur. Şimdi çok korkuyoruz. Bu kim lan? Bu kim? Kim o? Lan kim bu?
Ne oldu ya?
Çok komik oldu.
Ebrar al şarjını
Dur şarjımı al.